Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün altıncı sınıf öğrencilerimizle birlikte üçüncü ünitemiz olan insanlar, yerler ve çevreler konularına bugün itibariyle başlangıç yapacağız. Ekranda gördüğünüz ders notlarının P D F hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp benimle birlikte takip edebilir ve derslerinizde bu notlardan faydalanabilirsiniz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. İlk işleyeceğimiz konu dünyanın neresindeyim konusu. Bu konu içerisinde dünyada bizim işimize yarayacak ekvator, enlem, boylam, paralel, meridyen gibi kavramları hep beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar, dünyanın herhangi bir yerini tar- tarif ederken ekvator, meridyen yani boylam, paralel yani enlem ve Greenwich gibi bazı kavramları kullanmak zorundayız. Şimdi hep beraber bu kavramlar ne demekmiş, bunları gelin birlikte öğrenelim. Öncelikle ekvator diyeceğiz. Arkadaşlar, ekvator kutup noktalarına eşit uzaklıkta bulunan ve dünyanın en şişkin yerinden geçtiği varsayılan yatay dairedir. Biz buna ne diyormuşuz? Ekvator. Bakın, haritamız üzerinde ekvatoru kırmızı renkle görebilirsiniz. Dünyanın kutup noktası burası. Bir tane de alt bölümde güneyde var ve tam ortadan geçen yuvarlak çizgiye biz ekvator diyoruz. Arkadaşlar, ekvator başlangıç paralelidir. Paralel demek yatay çizgiler demektir. Lütfen bunu unutmayın. Dikkat ederseniz sayı değerinin sıfır olduğunu görebilirsiniz. Bu çok önemli bir noktadır. Sayı değeri ekvatorun sıfır derecedir. Ve iki kutup arasına, iki kutup noktasına da eşit mesafeden bahsediyoruz. Bakın, hem bu kutup noktasına hem de aşağı doğru indiğimizde, tabii ki dünya yuvarlak olduğu için bu şekle göre belli olmuyor ama e, güney kutup noktasına eşit mesafededir diyoruz. Peki bir diğer öğreneceğimiz şey ne? Burada şudur. Ekvatorun kuzeyine, yani ekvatorun üst kısmında kalan bölüme kuzey yarımküre, ekvatorun güneyine yani alt kısmında kalan bölüme güney yarımküre denir. Sevgili arkadaşlar, bunu da lütfen aklınızdan çıkarmayın.
Hemen devam edelim. Bir diğer öğreneceğimiz kavram paralel, paraleller kavramı. Ekvatora paralel olarak uzanan ve birer derecelik açılarla çizilen dairelere paralel denir. Şimdi mesela şu benim sayfalarımın baş tarafları nedir arkadaşlar? Bakın birbirine şunlar ikisi birbirine paraleldir mesela. Paralel yatay çizgidir. Lütfen bunu unutmayın. Ekvatordan kutuplara doğru çizilen yatay çizgilere biz paralel diyoruz ve birer derece açılarla çiziliyor. doksan tane kuzey yarımkürede, doksan tane de güney yarımkürede olmak üzere toplam üç yüz altmış tane paralel dairesi bulunmaktadır. Bakın ekvatorun kuzeyine baktığınız zaman kuzey kutup noktasına kadar doksan paralel. Aynı şekilde aşağı doğru indiğimizde de güney kutup noktasına indiğimizde de doksan tane orada, yani toplam yüz seksen tane paralel dairesi vardır. Bu paralel dairelerin arasındaki en uzun paralel dairesi ekvatordur. Çünkü bir futbol topunu düşünün. Futbol topunun en geniş kısmı neresidir? Tam ortası. Dünyayı da böyle düşünürseniz bakın en geniş kısmı ekvatorun olduğu yere denk geldiği için en uzun paralel dairesinin ekvator olduğunu söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, iki ardışık paralel arasında her yerde yüz on bir kilometre mesafe vardır. Şimdi ardışık iki paralel şu demek. Bakın şuraya çizeyim. Mesela şu benim bir kuzey paralelim olsun. Şu da iki kuzey paralelim olsun. Mesela bir tane daha çizelim. Şu da üç kuzey paraleli olsun. Şimdi bunların her birinin arası, bakın her birinin arası kaç kilometreymiş? yüz on bir kilometre. Şimdi bununla bunun arası da yüz on bir çünkü ardışık ikiden üçe geçiyor. yüz on bir kilometre. Peki şurada gördüğümüzün arasında ne kadar vardır sizce? Mesela ben size bir örnek vereyim. Ben size bir soru sorayım. Sizler de yorumda cevaplayın bakalım. yirminci paralel ile otuzuncu kuzey paralelleri arasında, yani on paralel var. Şu aranın kilometre değeri kaçtır arkadaşlar? Hadi bakalım sizler yoruma yazın. Ben de yorumdan bakacağım. Ben cevaplayayım hemen. Eğer bulamayanlar varsa bakın otuz ile yirminin arasında kaç paralel fark var? on paralel fark var. Benim bunu yüz on bir kilometre ile ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. Yani arada ne kadar fark varmış? Bu ikisinin arasında bin yüz on kilometre fark varmış diyebiliriz. Yani paralellerle uzaklık kilometre hesabı yapılıyor. Bunu unutmayın.
Arkadaşlar paralellerin açısı ekvatordan kutuplara doğru ne yapmaktadır? Artmaktadır. Bakın dikkat ederseniz ekvator burasıydı. Kutuplara doğru çıktıkça on, yirmi, otuz diye arttı. Tabi bu haritaya sığdıramadığımız için böyle artıyor. Normalde birer birer artıyor arkadaşlar. Bakın yukarı doğru birer birer artmaktadır. Aşağı doğru da ne yapmaktadır? Yine birer birer artmaktadır. Paralellerin boyları ekvatordan kutuplara doğru ne yapar? Kısalır. Çünkü bir futbol topunu düşündüğünüz zaman yine aynı şekilde. Baktığınız zaman bakın burası daha geniş, giderek ne yapıyor? Kısalıyor. Ara bakın daha kısa. Kısa dönüyor. O yüzden bunu unutmayın. Boylar, e, paralellerin boyları da kutuplara doğru kısalmaktadır diyoruz. Şimdi paralelleri öğrendik. Gelelim meridyenlere. Nedir bu meridyenler? Dünya üzerinde bir kutup noktasından başlayıp diğer kutup noktasına ulaşan yarım çember daireye meridyen denir. Bakın bir kutup noktasından başlayacak, dünyanın alt bölümündeki güney kutup noktasına doğru inecek. Bu yarım çember dairelere meridyen diyoruz. Arkadaşlar başlangıç paralelimiz hatırlayacaksınız ekvatordu. Burada da bir tane başlangıç meridyenimiz var. Yani sıfır noktası dediğimiz bir meridyen var. O meridyenin özel bir adı var. O meridyenin özel adı Greenwich meridyeni. Ve Greenwich meridyeni Londra'nın yakınlarından geçen Greenwich kasabasından geçtiği için bu isimle alınır. Bakın İngiltere şurası, Londra burada bir yerde ve bu kırmızıyla gösterdiğimiz çizgi başlangıç meridyenidir ve biz Greenwich'in derecesinin sıfır olduğunu tekrardan sizlere hatırlatalım. Bakın burada gözüküyor. Greenwich'in doğusunda, bakın bu sefer kuzey güney bakmayacağız. Doğu batı bakacağız. Yani bu taraf ve bu tarafa doğru bakacağız. Greenwich'in doğusunda yüz seksen tane. Yani buradan başlayıp tam dünyanın arkasına dolanana kadar bu yarım kürede yüz seksen tane e, meridyen bulunmaktadır. Yine diğer tarafta batısında da toplam yüz seksen tane meridyen. Yani toplamda üç yüz altmış tane meridyen dünya üzerinde bulunmaktadır. Şimdi lütfen buraya dikkat edin. Biraz önce e, meridyenlerden ziyade paralellere baktığımız zaman paralellerin kilometre hesaplanmasında önemli olduğunu söylemiştik. Meridyenlerde ise zaman farkı hesaplanır sevgili arkadaşlar. Ardışık iki meridyenin arası her zaman dört dakikadır. Örnek verelim. Bakın şöyle bir şekil göstereyim sizlere. Şurası diyelim ki Greenwich. Greenwich'in hemen bir yanındaki, mesela burası ne olsun? Bir batı meridyeni.
Hemen yanındaki iki batı meridyeni. Bakın iki batı meridyeni. Arası kaç dakikaymış? dört dakika. Ardışık iki meridyenin arası dört dakikaymış. Peki biz şununla şunun arasını o zaman bulabilir miyiz? Mesela on doğu meridyeni ve yirmi doğu meridyeninin arasında kaç dakika zaman farkı var bulabilir miyiz? Sizler yoruma yazıyorsunuzdur eminim. Kesinlikle şimdiye kadar bulmuşsunuzdur. Aferin sizlere. Hadi bulalım hep beraber. Bakın yirmi ile onun arasında kaç meridyen farkı var? on meridyen farkı var. Her ardışık meridyen arası kaç dakikaydı? dört dakikaydı. Bunu ne yapacağız? Bununla çarpacağız arkadaşlar. Yani on doğu meridyeni ve yirmi doğu meridyenin arasında kırk dakikalık bir zaman farkı vardır diyoruz. Greenwich'in doğusunda bulunan meridyenlere, yani şu e, sağ tarafta bulunan Greenwich buydu. Sağında bulunan meridyenlere arkadaşlar doğu meridyenleri, batısında bulunanlara ise batı meridyenleri denilmektedir. Böylece meridyenleri de detaylı bir şekilde incelemiş olduk. Şimdi gelelim coğrafi koordinat sistemi nedir? Arkadaşlar Amiral Battı oyununu bilirsiniz. Amiral Battı oyununda bu tarz bir şekil vardı. O oyunu bilenler ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar. Uçaklar bir yere giderken bu sistemi kullanırlar arkadaşlar. Çünkü havada nereye gittiklerinin farkında değillerdir. Bunu ancak kodlamayla, koordinatla gidebilirler. Şimdi biz beraber hep birlikte bunu öğreneceğiz. Bir yerin paralel ve meridyen değerlerine göre dünya üzerindeki bulunduğu konuma biz ne diyormuşuz? E, coğrafi koordinat sistemi diyoruz. Bakın burada paralel ve meridyen değerlerini bilmek zorundayız. Buna coğrafi konum, coğrafi koordinat sistemi diyoruz. Şimdi bir yerin koordinatı belirlenirken ne yapmamız gerekiyor? Sırayla gideceğiz. Öncelikle bir numara. Bu yerin hangi yarım kürede olduğunu bulmamız gerekiyor. Öğretmenin size sordu. X noktası hangi yarım kürede? Bunu bulmak için ne yapacaksınız biliyor musunuz? Eğer sayılar yukarı doğru artıyorsa o nokta kuzey yarım kürede, aşağı doğru artıyorsa güney yarım kürededir. İsterseniz ilk nok- X noktasından bakalım. Bakın X noktası kuzey yarım kürede mi, güney yarım kürede mi? Buna bakacağız. Bakın ne yapmış? Yukarı doğru sayılar artmış değil mi? Demek ki bu nokta bir kuzey yarım küre ülkesi. Doğru mu? Evet. Şimdi ikinci adımıma geçiyorum. Bakacağım ikinci adımda ne yapmam gerekiyor? Bu yerin Greenwich'e göre konumunu belirlemem gerekiyor. Yani sıfırıncı başlangıç meridyenine göre. Bu çizdiğim meridyene göre.
Peki bunu nasıl anlayacağım? Eğer sayılar belirlediğiniz yerin sağına doğru artıyorsa doğu meridyeni, soluna doğru artıyorsa batı meridyeni. Bakın sıfırın bu tarafındayız. Buraya bakıyoruz. Sağına doğru artmış değil mi? yirmi, kırk, altmış. Demek ki X noktası nerededir? Doğudadır. Doğu meridyenleri arasındadır. Şimdi geliyorum üçüncü yapmam gereken şeye. Bu yerin paralel ve meridyen değerlerini belirleyeceğiz ve koordinatlarını tespit edeceğiz. Şimdi hemen şuraya yazalım. Bakın arkadaşlar, bu X noktası otuz ve altmış kuzey paralelleri değil mi? yirmi ve doğu, yirmi ve kırk doğu meridyenleri arasındaymış. Bakın bunu buraya yazdık. Doğru mudur? Evet. Şimdi şurada bir nokta belirleyelim. Şurada bir nokta belirleyelim. Sizden batı ve güneyi bulmanızı isteyeceğim. Yorum bölümüne yazmanızı isteyeceğim. Mesela neresi olsun? Şurası olsun. Bizim aradığımız yer şu nokta olsun. Şöyle bir yıldız çekeyim. Benim yıldızla belirttiğim yerin koordinatlarını siz yoruma yazabilirsiniz. Bakalım bulabilecek misiniz? Bulamayanlar için hemen ben buluyorum arkadaşlar. Burada yıldızla belirttiğim yer bir kere batı meridyenleri arasında. Hangi batı meridyenleri? sıfır ile yirmi derece arası. Bakın bunu buraya yazıyorum. sıfır ile yirmi derece arası batı meridyenleri arasında. Peki ekvatora göre baktığım zaman, ekvatora göre baktığımda da altmış ve doksan güney paralelleri arasında. altmış ve doksan güney paralelleri arasında. Böylece dünya üzerindeki bir yerin koordinat sistemini de bulmayı hep birlikte öğrenmiş olduk. Hemen devam edelim konumuza. Gelelim arkadaşlar kıta ve okyanuslara. Kendine bağlı yakın adalarla birlikte etrafı deniz ve okyanuslarla çevrili olan büyük kara parçalarına biz kıtalar diyoruz. Dünyada biliyorsunuz ki yedi tane kıta var. Ee, Asya, Avrupa, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Okyanusya yani diğer adıyla Avustralya ve Antarktika kıtaları dünya üzerinde yedi tane kıtadır. Burada size ilginç gelecek bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Kıtaların başlangıç ve bitişleri hep A harfiyle olmaktadır. Bakın dikkat ederseniz şuradaki kuzey ve güneyi almayacaksınız. Amerika diyeceksiniz. Bakın Amerika hep A harfiyle başlayıp A harfiyle bitiyor. Bu da size ilginç gelebilecek bir bilgi olabilir. Bir de okyanus diyelim. Kıtaları birbirinden ayıran büyük su kütlelerine ise okyanus diyoruz. Dünyada üç tane okyanus vardır. Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu olmak üzere dünyada üç tane büyük okyanus vardır. Yanlış değilsem kıtalar ve okyanusları harita olarak koymuştum. Bir sonraki sayfada bakacağız hep beraber. Peki ülkemiz hangi kıtada?
Arkadaşlar ülkemizin topraklarının büyük bölümü Asya kıtasında yer almaktadır. Ancak azıcık da olsa Avrupa kıtasında da topraklarımız bulunmaktadır. Şimdi hep beraber biraz önce isimlerini öğrendiğimiz kıtalara bir görelim. Bakın Avrupa, bizim ülkemiz hem Avrupa ülkesi hem de Asya ülkesi. Çoğunluğumuz Asya'da, bakın buradayız biz zaten. Yine başka bak kıtaları Avustralya, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Antarktika kıtalarını görüyorsunuz. K- e, okyanuslara baktığınız zaman Büyük Okyanus dünyanın en geniş okyanusudur. Yine ikinci sırada Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu olmak üzere kıta ve okyanusları da harita üzerinde detaylı bir şekilde görebiliriz. Hemen devam edelim. Coğrafi konum ne demektir? Arkadaşlar herhangi bir yerin, dünya üzerindeki herhangi bir yerin bulunduğu yere yani coğrafi konum denir. Dünya üzerindeki bulunduğu yerine coğrafi konum denir. Coğrafi konum iki şekilde ortaya çıkar. Bir matematik konum, bir de özel konum. Öncelikle matematik konuma bakacağız. Matematik konum adından da anlaşılacağı üzere dünyanın e, üzerindeki herhangi bir yerin e, sayı değerleriyle gösterilmesi. Yani biraz önce öğrendik ya, ekvatora, Greenwich'e göre konumudur. Ülkemizin matematik konumuna bakacak olursak sevgili arkadaşlar, ülkemiz yirmi altı derece ve kırk beş derece doğu meridyenleri, bakın bunu siyahla gösteriyorum. yirmi altı ve kırk beş derece doğu meridyenleri ve otuz altı ve kırk iki derece kuzey paralelleri. otuz altı şurada, kırk iki şurada arkadaşlar. otuz altı ve kırk iki kuzey paralelleri arasındadır. Yani bakın tam olarak şurası ülkemizin matematik konumudur. Lütfen buna çok dikkat edin çünkü öğretmenleriniz size bunu yazılıda sorma ihtimali yüksektir. Hemen gelelim dersimizin artık son sayfasına. Biraz uzunca bir dersimiz oldu ama e, hemen geçtiğini düşünüyorum ben. Özel konuma bakacağız arkadaşlar. Özel konum dünya üzerinde herhangi bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere, boğazlara, komşu ülkelere, enerji kaynaklarına yakın olmasına göre konumudur. Ülkemizin özel konumuna baktığımızda ülkemiz üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı yerdedir. Bakın bizim ülkemiz burada arkadaşlar. üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı yerde. Yine zengin enerji kaynaklarına yakın bulunuyor. Çünkü Orta Doğu petrollerine yakın bir noktadayız. İstanbul ve Çanakkale boğazlarımız var. Bu yüzden jeopolitik konum olarak önemli bir noktadayız. Yükseltimiz batıdan doğuya doğru artıyor diyerek özel konumumuzu da böyle sıralayabiliriz.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üçüncü ünitemizin ilk konusu olan DÜNYA'NIN NERESİNDEYİM konusunu detaylı bir şekilde işledik. Bundan sonra da konu anlatımlarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.